Hocam makyaj yok yüzümde bu arada. Berkcan ben çok üşüyorum. Ceketini verir misin? Dört göz, dört gözsün. Sen bir dört gözsün. Dört göz mü? Sensin dört göz. Arkadaşlar cuma günü arama yapılacakmış. Çantalardaki şeyleri lütfen alalım. Hadi. Bu şarkı da arkadaşlar beni lisede zorbalayan bütün arkadaşlarıma gelsin.
Gerçek gözünüz olmaz, arkadan avlarlar.
Dalga geçtiğin kız var ya, lisede dalga geçtiğin kız YouTuber oldu. Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalacağım. Bugün okula geç kalıyoruz. Bugün makyaja geç kalıyoruz. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar kutsal bir gün. Çünkü lise anıları ve lise makyajı yapıyoruz. Ve uygun fiyatlı olacak. Size söz veriyorum, asla pahalı ürünler kullanmayacağım. Azıcık da dedikodu yapacağız. Benim lise anılarımı anlatacağım arkadaşlar burada. Biraz dedikodu yapmaya ihtiyacımız var çünkü çok sıkıldım. Bu arada ben dedikodu sevmem. Şimdi ikizler burcu olduğuma bakmayın, nefret ederim. Sadece insandan insana bilgi aktarımı yapıyoruz biz bu arada. Şaka şaka, ikizlerim de sakın benim YouTube kanalıma abonelikten çıkmayın. Ben öyle ikizlerden değilim. Arkadaşlar şaka bir yana şunu söyleyeceğim. Öncelikle kullanacağım hiçbir üründe reklam, hiçbir sponsorluk asla yoktur. Hepsini kendi paramla satın aldım. <laughs> Reklam işbirliği, sponsorluk alamıyorum. Kendileri kaybederler bu arada. Reklam işbirliği bana vermiyorsunuz. Siz kendiniz kaybedersiniz. Neyse. Biraz cıvıttım <laughs> arkadaşlar. Ciddi oluyorum. Ciddi olsa. Şimdi bu makyajlarla sadece bakın şunlarla yapacağım lise makyajını ve biraz YouTube'da arattım açıkçası. Evet çok güzel yapanlar var ama yani çok içime sinen bir lise makyajı olmadı. Görüyorsunuz konsepte uydum yani. Dedim ki YouTube'a bir kişi lazım. O da ben. Adam akıllı bu makyajı beraber yapıyoruz. Şimdi hazırsanız eğer gerçekten başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar gözlüğümü çıkartıyorum ki birazcık makyajı görebilelim. Bu arada gözlükte en nefret ettiğim olay buralarımı gerçekten de iz yapması. Ben e, dört yıldır bu gözlüğü taktım. İlk benim kör gözlüğüm yani bu. dört senelik bir emektar, bunu asla atmıyorum. Sonsuza dek saklayacağım. Burun ameliyatından sonra zaten ben gözlük asla takmadım arkadaşlar. Gözümde de şeffaf gözlük var. Bu yüzden ay Bu yüzden bunu kullanmıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben lisede şu yüzden gözlük takıyordum. Burnumu hiç beğenmiyordum. Burnumu saklamak için <laughs> gözlük takıyordum. Burun ameliyatından sonra her yeri böyle fotoğraf çekiliyorum. Hani yandan falan böyle. Kızlarım bu arada bütün kullandığım ürünlerin hepsini tek tek e, detaylı bir şekilde size göstereceğim. Bu yüzden hiç şunu kullandım, bunu kullandım demeyeceğim. Size iki tane alternatif sunacağım. Ya altına ilk başta cildinize güneş kremi sürebilirsiniz ya da nemlendirici sürebilirsiniz. Ben e, nemlendirici bir renklendirici tint kullanacağım için nemlendirici sürmüyorum. Direkt güneş kremi süreceğim. Bununla başlıyoruz. Azıcık da e, dedikodu yapalım yani. Benim lise hayatım nasıldı arkadaşlar. Ama başlamadan önce şunları söylemek istiyorum. Ben geçen sene dört beş aylık kasiyerlik yaptım Burger King'de. Hatta YouTube'da böyle bir videom da var arkadaşlar.
Üç tane kız gelmişti. Hiç unutmuyorum. Bu arada cildimde hiçbir şey yok. Direkt güneş kremiyle başlıyorum. Üç tane kız gelmişti. Hiç unutmuyorum arkadaşlar. Üçünün e, tırnakları protez, saçları boyalı, çok makyaj yapmışlardı. Ve böyle markalı e, eşyaları vardı. İşte Gucci mi, Vakko mu, reklam değil, işte cüzdanları vardı falan. Yani ya baba parası ya aile parası, inanın umurumda değil ama kızlar lisedeydi ve o kadar üzüldüm ki, neye üzüldüm biliyor musunuz? O kadar makyaj yapmaları, o kadar kendilerini e, makyajı beğenmeye çalışmaları. Halbuki arkadaşlar siz liseye gidiyorsunuz. Evet, lisede ergenlik var, sivilceler var. Kendinizi en beğenmediğiniz dönemdesiniz ama en güzel dönemdesiniz. Keşke liseye falan dönebilseydim. Çok isterdim. Çok çok isterdim. Ben böyle kızları görünce çok üzülüyorum. O bebeksi ciltlerine fondöten falan sürüyorlar. Hayatımda ilk kez fondöteni ne zaman kullandım biliyor musun? Bu yıl, bu yıl ilk kez fondöten sahibi oldum. Lisede Farmasi ve Avon kullanıyorduk. Böyle kokluyorduk <laughs> sürekli dergiyi. Yani benim ilk e, makyaj malzemelerim oradan da. Hatta son iki seneye kadar ben Farmasi'nin B B kremini çok severek kullandım. O yüzden kızlarım, eğer liseye gidiyorsanız, yaşınız küçükse rica ediyorum lisede fondöten kullanmayın. Kesinlikle fondöten kullanmıyorsun. Ben bile daha üniversiteden yeni mezun oldum. Hayatımda ilk kez fondötenim oldu. Daha önce hiç kullanmadım. Gerek yok. Hiç gerek yok. Güneş kremini sürdüm kızlarım. Bu birazcık böyle aydınlık bir e, güneş kremi. Eğer cildiniz böyle yağlıysa çok sevmezsiniz ama benim cildim yağlı. Ama ben yine de aydınlık ve parlak ürünleri seviyorum. Bu şekilde cilt tonunu çok güzel eşitledi ve çok güzel bir makyaj bazı oluyor. Şöyle bir şeyler de yapacağız bu arada. Ben gittim ChatGPT, yapay zeka. Şimdi buraya bir fotoğraf koyacağım kızlar. Lise örnek makyajı oluşturur musun? Ya da lise makyajı nasıl olmalı diye yapay zekaya sordum. Bana şöyle bir fotoğraf gösterdi. Bu e, fotoğrafı örnek alarak yapacağız makyajımızı. Lise makyajı genel olarak doğal ve gerçekten de arkadaşlar abartısız olmalı. Hocalarımız bizim çok kızardı makyaja. E, hatta hoca bir kere sürmüştüm ve hocadan böyle ceza yememek için e, kırk taklı falan atmıştım lisedeyken. Şimdi ten makyajımız tamam. Bununla başlıyoruz ve gerçekten de şöyle benim zamanımda arka sıraya gidip e, makyaj yapan kızlar vardı. Benim dönemimde çok böyle makyaj yapan kızlar tabii ki vardı bu arada. Ama yine de böyle e, aman aman makyaj akımları hiçbiri yoktu. Neydi işte e, Turkish Delight makyajı, ondan sonra Türk lokum makyajı, yok işte çilek makyajı falan değişik değişik makyajlar çıktı. Benim zamanımda yoktu. iki bin ikiliyim ben yani. Herkes kendince bir makyaj yapardı ve ben ilk makyajı yaptığımda onuncu sınıfa gidiyordum arkadaşlar ve gerçekten de ilk yaptığım şey rimel, ruj, eyeliner sürerdim. Lisede tek yaptığım makyaj buydu ve onuncu sınıfta başladım. Yani makyajı ben çok geç başladım. Bu arada bu süngeri kullanıyorum. Islak, çok tatlı bir sünger. Ben şu an diyorum ya lise makyajı yapıyorum. Ben olsam liseye şu an gitsem aynen bunu yaparım. Ama şu anki kızlar lise makyajı değil de düğün makyajı falan yapıyorlar. Ben bunu e, çokça görüyorum. Yolda da açıkçası çok böyle liseliler var ve kızların yüzüne bakıyorum. Zaten full düzleştirici kullanıyorlar. Ben düzleştirici daha yeni tanıştım arkadaşlar. Hani gerçekten hani şeyim e, olarak söylemiyorum. Arkadaşlar ben yeni başladım da falan değil de. Bacım ben yaşlandım galiba. Her şey çok geç başladım. Şu anki kızlar, liseye giden kızlar fondöten, eyelinerlar, böyle düğüne gider bir makyaj falan.
Dedim abi ne oluyoruz yani? Turuncu oldu kızlar. Bunu şimdi süngerle, ıslak süngerle dağıtacağım. Okulun popüler kızı vardı ve okulun e, en yakışıklı çocuğu vardı. Hiçbiri değildim arkadaşlar. Asla okulun en popüler çocuğu değildim. Hatta beni birisi rehberine inek olarak kaydetmiş. İnek Seher. Görebiliyor musunuz? Ben çünkü lisede sınıfın en çalışkanıydım. E, lise üçte de okul ikincisi mi olmuştum? Aynen, okul ikincilikle bitirdim. İşte takdir almıştım bir kere. Falan notlarım çok yüksekti. Hocalarla aram her zaman çok iyiydi. Ama asla güzel kız değildim. Yani okulun popüler kızı. Hatta okulun bir ara böyle ezik kızı değildi. Böyle sessiz, sakin, kendi halinde. Hocalarla arası çok iyi olan, böyle kopya çekenleri hemen ispiyonlayan. <laughs> Ben... Herkes yanıma sınav zamanı gelirdi bende. Herkes yanıma sınav, seher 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 notun var mı? Var. Ben de mal gibi herkese notumu veriyordum. Sınav zamanı herkes yanımda, sınav zamanı puh, kimse yok. Yapay zekada gördüğünüz üzere canlı e, aydınlık bir cilt yapıyoruz. Kesinlikle lisede mat fondötenli bir cilt olmuyor aşkolarım. Bu arada kızlarım, süngerle dağıtmamın sebebi sünger kullandığınızda makyajınız her zaman çok daha doğal durur fırçaya göre. Bu yüzden de ben sünger kullanmayı tercih ediyorum. Kızlarım şimdi cildimi yaptım. Amacım burada cildimi tamamen kapatmak değil. Liseye gidiyorsun bak, lise hani daha çocuksun. O yüzden cildimdeki bütün sivilceyi, kusurları kapatmak gibi bir niyetim yok. Aydınlık, parlak bir cilt olabildiğince doğal yapmaya çalışıyorum. Çünkü bizim hocalarımız gerçekten makyajı çok kızardı. Bir hikaye anlatacağım kızlar. Ben bir kız tarafından dayak yiyordum. Bunu kullanıyorum. Bunu bir suyla ıslatmanız lazım. Benim yanımda makyaj temizleme suyu var. Direkt bunu ısıtıyorum. Nasıl dayak yiyordum biliyor musunuz? Coğrafya sınavındaydık. Arkamdaki bir kız benden kopya istedi lisede ve ben yani tanımadığım insana kopya vermiyorum mantıken. Böyle dürtüyor falan, anlamadım ben. E, biyoloji hocamız girmişti derse. Kopya istiyor falan, ben rahatsız oldum. Anam kızı okulun en belalı kızı çıktı. Benim haberim yok, geri zekalı sen. Dayak yiyeceksin. Sınav bitti arkadaşlar. Kız bana demez mi? Kızın ismini de hatırlıyorum orada. K ile başlıyor. Sen kimsin de bana kopya vermiyorsun? Çıkışa gel falan. Ben inek gözlüklü ders çalışan yedi yirmi dört korkak ürkek bir kızım. Arkadaşlar ben götüm götüm oldum. Korktum. Eyvah dedim. Dayak yiyeceğiz. Eyvahlar olsun, dayak yiyeceğiz. Babamı aradım, dedim baba beni çıkışta dövecekler. Çıkışa gel, kızım dayak yiyor. Yiğitliğime de bok yedirmiyorum. Kız ben kız İzmantut gibi, güvenlikçi gibi kız. Ben bile çok zayıfım. Lisede en zayıf kızdım yani. Ben de kırk beş kilo falandım. Allah dedim, ben lisede lise çıkışı dayak yiyeceğim. Bugün dayak yiyeceğim. Ders anlatıyor hocalar. Ben eyvah bugün rezil olacağım. Bugün dayak yiyeceğim. Çünkü çok zayıfım falan. Neyse kızlar, o dayak muhabbeti olmadı. Hocalar araya girdi falan filan. Rezil oluyordum okulda. Faça bir kızmış bu arada. Okulda da bilindik bir kızmış. Kız beni hep böyle görünce bir şey yapıyor. Kol atıyordu falan. Allah'ım sen sabır ver diyorum. Şu o liseyi bir bitireyim de şu salak salak insanlardan artık uğraşmak istemiyorum diyordum. Üniversiteye geldiğimde mal mal insanlarla uğraştım. Pastel'in seksen yedi tekli farı seksen yedi numarasını göz kapağıma çok hafif bir şekilde pembe yapacağız. Şöyle ki diğer anılarımı anlatayım arkadaşlar. Ben ortaokulda matematik iğrenç bir çocuktum ve matematik üslü sayılar çözemiyordum. Ya bir insanın üslü sayıları bile çözemezdim ben. Ortaokulda nefret ederdim. Sürekli ağlardım. Matematik hocası sınıfa girdiğinde uyuma numarası yapardım. Midem bulanıyor, başım dönüyor. Hani anksiyetem tuttu. Gerçekten bir insan matematikten en çok kim nefret ederse o bendim. Liseye geçince de Şimdi lisede bizim şey vardı. Sözel bölümü yoktu. Eşit ağırlıkla sayısal vardı. Bir de dil vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ben de eşit ağırlığa girdim. Neyime güvendim ben de bilmiyorum. Bu arada sözele e, dalga geçiyorum. Yani sözelden bölümü seçilir. Yarın bir gün üniversitede sözel okursam aç kalırım falan diyorum. Neyse arkadaşlar, bir matematik hocam vardı lisede. Hiç unutmuyorum. Çok zeki bir kadındı. Çok dominant bir kadındı. Hatta lisede bize matematik dersi anlatırken üniversiteye gidip aynı zamanda ders veriyordu. O kadar zeki bir kadındı. Zaten dominantlığı da vardı. Çok dobra bir kadındı. Şey diyor, bir gün A dört kağıdı verdi hepimize. Üniversitede hangi bölüm okumak istiyorsunuz diye, tamam mı? Herkes yazdı. Bu far sürme isteğe bağlı kızlar, ister far sürebilirsiniz, ister sürmeyebilirsiniz. Ben çok hafif bir şekilde biraz pembelik katması için süreceğim. Yazdım. O zaman ne okuyacağım belli değil. Uluslararası ilişkiler yazdım falan filan yazdım böyle. Hepimiz e, sözel e, bölümünü yazdık genel olarak. Kimse sayısal bölüm yazmıyor. Bu arada dipnot geçeceğim. Arkadaşlar mikrofonum nerede? Bizim okul o kadar iğrenç, o kadar tembel bir okul ki ben ortaokuldan liseye geçerken benim rehber hocam bana dedi ki Sercim sen bu okulda üniversite kazanamazsın. Anadolu Lisesi'nde girmen için çok çalışman lazım. Yani bu Anadolu Lisesi'nde senin çok çalışman lazım ki bir üniversite kazan. Bakıyorum müdürüme, ortaokuldaki müdürüm Sercim ben sana inanıyorum, sen bu okulda yaparsın ama bu okul çok zor bir okul. Sonra benim gittiğim Anadolu Lisesi arkadaşlar çevresi o kadar leş ki çok e, farklı olaylar yaşanmış okulda. Şu an söyleyemeyeceğim. Okul iğrenç bir yerde, çevresi çok kötü yani. Okul çok tembel, dökülüyor, anladın mı? Ben bir korktum. Dedim ki ulan dedim ben bu okulda, bu lisede ben üniversite kazanacağım. dört yıllık bir üniversite kazanacağım ve dört yıllık üniversite kazanan da çok az bizim okulda. İşte liseye falan geçtik. Hoca A dört kağıdını verdi. Ee, ben yazdım işte sözel bölümler falan. Hoca demez eğer sözel bölümden okula girerseniz hiçbir yere gelemezsiniz. Sözel bölüm okursanız aç kalırsınız. Ben bu arada eşit ağırlık okuyorum Anadolu Lisesi'nde. Ben aynen böyleyim. <laughs> Ve hoca şu an Amerika'ya gitti. Hoca, hoca ben sözelden girdim. Bak geleceğin YouTuber'ı duruyor burada. Hoca. <laughs> Böyle söyledi kadın ve hani haklıydı. O dönem ben de öyle düşünüyordum. Hatta diyordum ki ya zaten bölüm mü okunur falan. Tükürdüğünü yalayan bir insanım genellikle. Bunu kullanıyorum. Bu mükemmel. Böyle şeyler de yaşıyordum lisede arkadaşlar. Ben yüksek not alınca benim kız arkadaşlarım bazıları kıskanıyordu beni ve ben birisi yüksek not alınca arkadaşım falan hiç kıskançlık olmuyordu bende. Ben anlamıyordum bunu. Sonrasında ben kafaya koydum. Gerçekten üniversite kazanmak istiyordum. Ve dördüncü sınıf, yani lise dördüncü sınıf arkadaşlar Covid. Bir hafta tatil olacak çocuklar. Ve hocanın bir tane bir bakışını yakaladım orada. Hiç unutmuyorum kızlar. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Hocanın yüzüne baktım, dedim ki bu bir haftalık bir tatil değil. Ama biz sevindik ilkten. Sonra üzüldük. Olayların ciddi olacağını hoca da anladı. Biz de hissettik. Dedim ki aha eyvah çok kötü şeyler olacak Türkiye'de dedim. Gerçekten de bayağı bir kapanma oldu arkadaşlar. Neyse Covid falan duyulduktan sonra son sınıftayım. Kimse ders çalışmıyor. Bizim okuldaki bir Allah'ın kulu ders çalışmıyor. Son sınıfa gelince herkes ders çalışmayı bıraktı, tamam mı? Artık kimsenin üniversite kazanma hayali yok arkadaşlar ve hani ben test çözüyorum, A Y T edebiyat kasıyorum falan. Benim o dönemde kız arkadaşlarım vardı ve benimle dalga geçiyorlardı. Seher sanki üniversiteye mi kazanacaksın, sanki dört yıllık üniversite mi kazanacaksın, profesör mü olacaksın Seher, işte gel koridora gel dışarı falan. Ben de gelmiyordum. Tabii aram açıldı. Birçoğuyla şu an görüşmüyorum kızlarla. Böyle bir dalga geçme muhabbetleri oluyorlardı. Zaten böyle kıskançlık muhabbetleri de oluyordu arkadaşlar. Ben böyle nasıldım biliyor musunuz lisede?
Çok uyumlu bir insandım. Herkese her şeye ayak uyduran bir insandım. Ve birisi iyi bir not alınca da sevinen, yani böyle kıskançlık olan bir insan değilim. Kendi halinde, kendi çapında ders çalışan, saf, salak bir insan. Kızlarım tek katta sürdüm. Böyle. Benim için şu an tek kat yeterli. Altı sürmeyeceğim. Normalde altı kirpik sürmeyi seviyorum ama şu an abartmayacağım. Genel olarak kızlar matematiği iyi olan bir insan değilim hiçbir zaman ve çok üzülürdüm matematiği anlamadığım için. Hiçbir zaman böyle iyi yerlere geleceğimi düşünemezdim. Çünkü neden matematik yapamıyorum? Bu Türkiye'de matematik yapamadığımız zaman iyi yerlere gelemeyeceğimi her zaman düşünüyordum ve bunu bana hep söylüyorlardı genel olarak. Yani matematik yapamıyorsan kanka hiçbir yere gelemezsin, sen aptalsın. Neyse arkadaşlar, ben liseye hazırlanıyorum kendi çapımda. Tabii kimse artık çalışmıyor, bırakmış ve benim birçok kız arkadaşım hepsi iki üç yıllık mezuna falan kalmış. Yani herkes hak ettiğini bulmuş açıkçası. Ve lise arkadaşlıkları çok kalıcı olmuyor ama kişiden kişiye göre değişiyor. Benim böyle görüştüğüm bir iki tane falan var lise arkadaşı çok sevdiğim. Arkadaşlar nerede çokluk orada bokluktur, tamam mı? Benim bütün kalabalık arkadaş grubum üniversitede aynı şey başıma geldi. Hepsi dağıldı. Böyle gerçekten bir iki tanesi falan kalıyor. Bu yüzden lisede şu an kalabalık arkadaş gruplarım varsa hayatım, bunların hiçbiri ileride kalmıyor. Sadece bir iki tane ya da hiç kalmayacaklar. Üzgünüm. Ablanız acı söyler ama gerçekleri söyler. Birbirini kıskanıyor, birbirine bir şey söylüyor. Ben arada kalıyorum. beş altı tane kız grubunun içindeyim. Ona bir şey söylemeyeyim, buna bir şey. Yani kalabalık arkadaş grubu hiçbir zaman iyi olmamıştır. Biri birini kıskanır. Bu nettir. Şaşmaz yani. Kızlar rimelimi sürüp geldim. Ne anlatıyordum? Ha, bu arada benim okulda bir prestijim vardı. Herkes beni tanırdı. Yani, yani sınıfın en çalışkanı, işte diğer sınıftaki çalışkan arkadaşlarla konuşurduk. Seher kaç aldım falan. Ablanız yine orada da bir numara <laughs> yüksek alırdım genel olarak. Allah'a geçelim. Bu arada bence makyajımız çok yerinde gidiyor. Umarım makyajımı günün sonunda beğenirsiniz. Havalıyım tabii ki, okulda bir prestij yapmışım, anladın mı? Sınıfın en çalışkanı. Hani matematiğim yok, nasıl sınıfın en çalışkanı? Bakın o kadar kötü bir okulda okuyorum. Anladınız mı olayı? Kimse derse çalışmıyor. Sınavlar çok kolay. Sınavlar çok kolay. Sadece sorun bizim sınıf aşırı tembel olduğu için asla çalışmıyordu arkadaşlar. Diyorum ki ya bunlar ne kadar salaklar yani, çalışsalar herkes yüz alacak yani. Ben hani çok zeki olduğum için yüksek notlar almıyordum. Okul çalışmadığı için mecburen ben çok yüksek alınca sınıfın en başarılısı falan oluyordum. <laughs> Krem allık daha doğal olduğu için toz allık kullanmayacağım. Abartılım. Ay ben şu an liseye gitsem böyle bir makyaj mı yapardım? Duygulandım vay be. Yani lise benim için güzeldi. Gerçekten liseli olmak. Böyle düşman kızlar olurdu. Okulun belalı kızları. Onlar bile beni severdi günün sonunda. <laughs> Sonra okulun kurslarına kalırdık. Ee, okul çıkışı. Dörtte okul biterdi. Okulun kursuna kalırdık. O zamanları da çok özlüyorum ya. Hatta çok yakın bir arkadaşım var lisede. Hep bunları konuşuyoruz. Kalorifer köşesi biz dedikodu yapardık bu arada. Ama dedikodunun hani dibine vururduk. Allık biraz abartı gelmiş olabilir ama uçacak bu allık. Okula girene kadar otobüse sıkışacaksın. Amcalar, teyzeler seni sıkışacak. Bu makyaj zaten yerine oturacak arkadaşlar. Şu an bu şey oturmadı yani. Bunu biz daha fırınlamadık. Bu otobüste zaten fırınlanacak yani. Çok minik bir aydınlatıcı kullanacağım. Bu benim favori aydınlatıcılarımdan. En nefret ettiğiniz lise anılarınız var mı? Yorumlarda mutlaka yazın arkadaşlar.
Liseli olmak ister miydiniz? Yanlışlıkla kırdım şu an şeyle, tırnağımla aldım. En nefret ettiğiniz lise anılarınız ya da böyle liseye geri dönmek ister miydiniz? Şahsen ben geri dönmek isterdim. Liseli olmak çok güzel bir şey. Bunu çok çok minik uyguluyorum. Abartmadan bu arada. Çok minik göz altıma şu aydınlatıcıdan geçiyorum. Biraz parlatıyorum. Bu arada allık biraz fazla geldi. Fazlasını boş bir fırçayla dağıtıyorum. Lisedeki çantamı çok özledim. Lisedeki sıramı çok özledim. Kavgalarımı özledim. Matematik yapamayışımı bile özledim. Matematik dersi duyunca bayıldığımı bile özledim. Vay be, liseli olmak arkadaşlar güzeldi ya. Kızlar bu arada highlighter'ı buramdan geçmeyi düşünmüyorum. Ya da geçsem mi ki? Çok minik. Çok minik geçiyorum. Herkes liseden mezun olunca arkadaşlar dağılıyor. Böyle lisede arkadaş grupları görüyorum. Sanki ölene dek beraber olacaklarmış gibi hayatlarını böyle e, hiç önemsemiyorlar. Ders çalışmıyorlar. Tabii ki hani ders çalıştığınızda da güzel notlar aldığınızda, güzel bir okulu kazandığınızda bile bu sizin çok iyi yerlere geldiğiniz anlamına gelmiyor. Herkesin hayattaki kaderi de birazcık farklıdır ama sonuçta ders çalışmak ve ders çalışmamak arasında dağlar kadar fark var. Eğer böyle çok zengin bir aileniz yoksa benim gibi, ki benim de öyleydi. Bu yüzden ben çalışmak zorundaydım. Hep hep ders çalıştım arkadaşlar. Benim kurtarıcım yoktu. Yani benim güvenebileceğim ailem asla yoktu. Hala da yok bu arada. Kendi başıma bir şeyler yapıyorum, ediyorum. Bu yüzden hep benim yapabileceğim tek şey ders çalışmak oldu. Sonra o lisedeki arkadaş grupları dağılıyor. Herkes bir şekilde yolunu buluyor. O yüzden üniversite kazanmak istiyorsanız, eğer hayalinizde bir üniversite varsa arkadaşlarla gezeyim, tozayım, hayatı yaşayayım, takılayım. Hayır arkadaşlar. Lisedeyken oturun, dizinizi kırın, sevgili mevgili yapmayın. Oturun ders çalışın. Yana kızlarım, erkekler de izliyorsa artık kim izliyorsa sadece şunu söylemek istiyorum. Yani sevgili olmak için hayatı deneyimleyeceğin yaş çok erken. Tabii ki böyle lisede başlayıp evliliğe kadar ilişkiler var ama böyle odak noktanız şey olsun. Evet arkadaşlarıma takılayım, liseye gruplar oturalım, kahvemizi içelim falan olsun. Ama bir yandan da üniversiteye çalışın. Yani e, bunu ikisini dengede yapabilmek çok önemli. Ya böyle sıfır aktif de olmayın bence. Sosyalliğinizde yaşayın. Çünkü lise, anladın mı? Lise bir de asla geri dönemeyeceksin. O kadar da inek olmayın. Valla günümüz iki bin yirmi beşe uyarladım bu lise makyajını. Belki şu an fazla bulanlar bile olacaktır. Neyse şimdi dudak kalemiyle devam edelim. Yani bunu kim izliyor ve dinliyorsa, lisedeysen, arkadaşların yoksa inan çok güzel. Yani inanılmaz güzel. Benim arkadaşlarım ne oldu da oldu. Yani hiçbiriyle bir iletişim kalmadı. Bir kişi, iki kişiyle şu an konuşuyorum. Gereksiz insan gereksiz fazlalıktır. O yüzden lisede arkadaşın yoksa kendi bir hobi bulmaya çalış, ne bileyim İngilizceni geliştirmeye çalış. Lisede vaktin oluyor çünkü üniversitede başladıktan sonra hayat daha böyle hızlı ve sorumluluk sahibi olmaya itiyor. Çünkü lise çok rahatsın. Annen baban her şeyi ödüyor ediyor falan. Üniversitenin ekstra bir ayrı bir sorumluluk katıyor. Yani otomatikman bir güncelleme geliyor üniversiteye geçince. Hani üniversiteli yetişkin. Sen bir liseli değilsin. Elimde olsa liseye geri dönerim. Yani o kadar söyleyeyim. Yani şu an böyle gelecek kaygısı, İş arıyorum hala, iş bulamadım. Allah'ım beni liseye yollar mısın? Tekrardan ben benim bir liseye tükür yani ben lisede olmak istiyorum. E, zorbalıklar oluyor. Arkadaş zorbalıkları olmadı mı? Dış görünüşünüzle, sivilcenizle neler neler arkadaşlar.
Tabii ki kahverengi bir dudak yapmıyorum. Biraz pembemsi bir dudak yapacağım. Sizin dış görünüşünüzle dalga geçen insanlar olacaktır. Hala da oluyordu. Bizim de yani zorba insanlar her dönemde var. Bu arada bunu unutmayın sakın. Şimdi gloss süreceğiz. Hocam yani parlamayalım mı lisede de? Parlayacağız tabii ki. Bunu zaten ne kadar çok sevdiğimi söylememe gerek yok. Bu arada lisede gerçekten kendimi hiç beğenmezdim ama kimseye kendimi ezdirmezdim de. Arkadaşlar sessiz kalanı ezerler. Bakın günümüz sistem bu. Sessiz kalanı eziyorlar. Bu yüzden kendinizi asla birisini ezdirmeyin. Umarım çok güzel arkadaşlıklarınız olur. Olmaya da bilir ama bu daha başlangıç. Hayata ne zaman başlıyorsunuz? Hayata aslında her zaman başlayabilirsiniz. Hayata başlama zamanı yoktu işte. Ne zaman başlayacağım, geç kaldım. Böyle bir şey de yoktur. Doğru an arkadaşlar sizin o an yaptığınız zaman. İşte keşke iki sene önce bunu yapsaydım demeyin. Ya doğru zaman o zaman demiş. Yaptığın zamandır doğru zaman. Bu yüzden hiçbir şey için pişmanlık duymayın. Herkese çabuk güvenmeyin. Herkese her şeyinizi sakın lisede anlatmayın. En önemli şeyi söylemeyi unuttum. Lisede en böyle belirgin şey dörtlü dörtlü gruplarımız olurdu ve bunlar arkadaşlar gruplaşma olurdu. Asla yani ne kız kavgaları şahit oldum, ne erkek kavgaları. Allah'ım kapılara çıkardı erkekler, kapılara bakardı, kızlar aynı şekilde sen kimsin de bana onu söylüyorsun. Yani lise demek e, tüm duygu ve düşüncelerinizin en zirvede, en top olduğu şeydir arkadaşlar, tamam mı? Asla e, kendinizi kontrol edemezsiniz çünkü hormonlar, yani hormonlar. <laughs> Ama çok fazla da zaten pudra sürmeyeceğim. Sadece biraz T bölgemi ve buramı pudralayacağım. Bu yüzden arkadaş grupları çok olurdu her zaman olduğu gibi. Eğer birisi sizinle arkadaşlık yapmıyorsa, birisi sizi zorbalıyorsa bilin ki o sizin arkadaşlığınızı hak etmiyordur. Ama onlara cevap verdim arkadaşlar. Herkes üniversite kazanamazken sınıfta sadece ben kazandım o dönem. Hepsi affedersin ortada kaldılar. Neymiş? Demek ki tamam profesör olunmuyormuş ama kendi hayatımın kendi kaptanı olabiliyormuşum. Ki en son olarak makyajımızı tazeleyelim. Asla bilmiyorum. Şu an hocalarınız e, makyaja kızıyor mu, ojeye falan. Bunları yazın lütfen, lise anılarını sohbet edelim. Ben çok seviyorum. Arkadaşlar lise makyajımız bitti. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer liseye giden varsa lütfen bu makyajı denesin. Ya da böyle denerseniz bana yorumlarda yazar mısınız? Yani olabildiğince gerçekten minimal tutmaya çalıştım. Hatta kapatıcı kullanacaktım kızlar. Kapatıcıyı unuttum. Hem de dedim ki ya, kapatıcıya gerek yok. Bence gayet yeterli. Şimdi yakından gösteriyorum. Cildimin her şeyi kapanmasa bile bence gayet liseye uygun bir makyaj olduğunu düşünüyorum. Sizce bu makyaj liseye uygun mu yoksa biraz daha hafif olabilir miydi ya da bir tık daha abartsan olabilirdi Sercim diye lütfen bana yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Eğer video fikirleriniz varsa bana yazarsanız çok sevinirim. Bu video bu şekildeydi. Birazcık lise anılarımdan, dedikodulardan, fitne fesat insanlardan bahsettim. Umarım faydalı ve eğlenceli bir video olmuş. Bay bay. Bir sonraki entrika ve makyajda görüşmek üzere. Yaşlandık. Vallahi yaşlandık. Üniversite. Millet benim yaşıma evlenip çocuk yapıyor. <laughs> Ben hala kendimi çocuk gibi hissediyorum ama ben büyümüş olabilirim. Fiziksel olarak büyüdüm de burası büyümedi. Onu ne yapacağız mesela ben bilmiyorum. Ben mesela şu an kendimi lisede gibi hissediyorum. Benim yaşımdakiler evleniyor, çocuk falan yapıyor yani. Ben yapamam yani şu an. Bir şey çıkartamam. İnsan çıkartamam.
Bu şarkıda arkadaşlar beni lisede zorbalayan bütün arkadaşlarıma gelsin.
Gerçek yüzünü onlar arkadan avlarlar.
Dalga geçtiğin kız var ya, lisede dalga geçtiğin kız YouTuber oldu. Ya salak demiştim bu kıza. Ah, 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 bak şu an YouTube'da beni binlerce insan dinliyor. Allah'ıma şükürler olsun. Bir gün bir gün parlayacağımı, bir gün bu salaklığımın <laughs> sevileceğini biliyordum.